Osmanlı'da sahabe hassasiyeti radiyallahu anhum ecmain. İran'ın gündemi işgal ettiği ortamda milli şuurumuzun izlerini yeniden hatırlamak bakımından kayda değer bir hadisedir. Osmanlı tarihte İran'la yaptığı siyasi anlaşmalara İran topraklarında sahabeye küfür edilmeyeceği şartını koymuştur. yirmi bir Mart bin beş yüz doksanda imzalanan anlaşmanın maddeleri arasında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sahabileri, içtihat sahibi imamlar ve Hazreti Ayşe radiyallahu anha annemiz hakkında küfür etme, lanet okuma, zina suçlaması ve kınama bulunulmaması hükmü vardı. Bu şartta taraflar arasında barış anlaşması imzalandı. on yedi Mayıs bin altı yüz otuz dokuzda imzalanan Kasr-ı Şirin Anlaşması'nda da Osmanlı Devleti'nin kanuni zamanından beri İran'la yaptığı anlaşmalara öncelikli şart olarak koyduğu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en yakın kader arkadaşları Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer'e sövüp sayılmaması hükmü anlaşmadaki yerini almıştır. İran'la gerçekleştirilen ve Kasr-ı Şirin Anlaşması'nı bir bakıma teyit eden on yedi Ekim bin yedi yüz otuz altı tarihli yeni anlaşmada da Hazreti Ebubekir radıyallahu anh ve Hazreti Ömer radıyallahu anh'a sövüp sayılmaması hükmü yer aldı. Bununla birlikte İran Şahı Nadir Şah'ın anlaşma öncesi Caferi mezhebinin dört mezhep dışında beşinci mezhep olarak tasdik edilmesi önerisi reddedildi. İmam Şabi rahmetullahi aleyhin şöyle dediği rivayet olunmuştur. Rafiziler bir özellikleriyle Yahudiler ve Hristiyanlardan daha aşağıdır denmiştir. Çünkü Yahudilere soruldu ki, sizin dininizin en hayırlıları kimlerdir? Onlar da Musa aleyhisselamın ashabı diye cevap verdiler. Aynı soru Hristiyanlara soruldu. Onlar da İsa aleyhisselamın ashabı dediler. Rafizilere de sizin dininizin en kötüleri kimlerdir diye soruldu. Onlar da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı diye cevap verdiler. Rafizilere, Efendimizin ashabı için bağışlanma talebinde bulunun diye emredildiği halde onlar sahabeye sövdüler.